19 Mart darbecileri maalesef önce Meşe, Ladin, Çınar diye 3 tane odun buldular. Güya bunlar gizli tanık. Bunların yalanlarını hiçbir şeyle ilişkilendiremediler. Bu sefer iftiraya giriştiler. Yani herkesi topluyorlar. Çoluğuyla çocuğuyla tehdit ediyorlar. Buna imza at diyorlar. Atanı salıyorlar. Atmayanın eşini de çocuğunu da içeri alıyorlar. Böyle haksızlıklarla bir büyük mücadele verirken en sonunda 2-3 gündür çoktandır söylenen, hepimizin bildiği, bize beyaz toros gösterip meydan okuyan Ak Toroslar çetesinin foyası ortaya çıktı. Dün AK Parti'nin kuruluş yıl dönümüydü. Malum pislik paçalarından aktı. Öyle bir noktaya geldi ki artık gerçekleri gizlemek için gizleyemediler. Birbirlerine düştüler. Birbirlerini satmaya başladılar. Birbirleriyle kavgaya başladılar. Ama Adalet Bakanı, Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanı diyor ki olanlar avukatla müvekkil arasında, bize ne? Behey Allah'ın adamı, biraz insaf, biraz vicdan. Çıkıyor, kişi çıkıyor. Bakın diyor ki Yener Toruner, Mehmet Yıldırım diye bir avukat geldi. Dedi ki savcı yakın arkadaşım. Yanımdan savcıyı aradı. Sesini bana duyurttu. Dedi ki gideceğiz, şöyle bir ifade vereceksin. Dedi ki eğer böyle böyle yaparsan tutuklanmayacaksın. Dediğim gibi ifade vermezsen içeri gireceksin. Doğrusunu söyledim, içeri girdim. Geldi yanıma, bana bir dizi iftira ve dünya kadar para istedi. Ben bunun olamayacağını söyledim. Bu sefer beni evladımla tehdit etti. Dedi ki genç oğlum var, onu da içeri alırlar. Beni dinlersen, dediğimi yaparsan, yeterince parayı verirsen çıkarsın, yoksa içeride yatarsın. Şimdi biz bunun bütün kayıtlarını dökmüşüz.
HSK'ya vermişiz. Daha 3 hafta öncesinde de kadınlara ya iftira at ya içeride kal ya da git evladına kavuş diyenleri, bunu kabul etmeyenleri Türkiye'nin dört bir tarafındaki 50 kişilik koğuşlarda 70 kişinin yattığı yerlere sürenleri şikayet ettik. 3 haftalık dilekçe cevap yok. Geçen haftaki dilekçe cevap yok. En son dün hasta mı var? Hani bakayım. Şuraya doğru arkadaşlar. Bir göreyim, çok yakında hemen ulaşırsınız. Ben de seni seviyorum. Adın ne senin? Ceren mi? Deniz. Deniz de Derin. Özgür amca seni çok seviyorum diyen Deniz de Derin'e Kırşehir'de sizi çok seviyor çocuklar diye bir alkış yapıyoruz. Var mı arkadaşlar? Ulaştı. Sen bana ölme. Biz kimse ölmesin diye siyaset yapıyoruz. Bu... Dur, madem öyle onu söyleyelim. Bu Aktoroslar çetesi bunları yapıyor yapıyor yetmezmiş gibi, madem dediğini söyleyelim, pazartesi günü gideceğiz, orada söyleyeceğiz ama bir tane müteahhit var. 380 tane ihale olmuş. 300'ü AK Parti'den, AK Partililere dokunmuyorlar. 80'i CHP'den, CHP'de dışarıda adam koymuyorlar. Oysa yolsuzluk var mı, hırsızlık var mı bir tane kanıt yok. Ama bir iftira var. Aydın Büyükşehir Belediyesi de bundan en çok çalışan belediye. Ona demişler ki aha dosya bu kadar. Biz dedik ki çalmadıysan, çırpmadıysan, bu işlere karışmadıysan korkma. Kaya gibi arkandayız. Herkese dedi ki ben 7 metrekare yerde, 10 metrekare yerde nasıl yatarım? Dedik ki yatan nasıl yatıyorsa namusundan öyle yatarsın. Ama bunlara boyun eğmezsin. Maalesef buna dediler ki ya AK Parti'ye katılırsın ya hapse tıkılırsın. Ya AK Parti'ye katıl ya Silivri'ye tıkıl.
Bir de tabii bunun karşılığında maalesef bizim en gurur duyduğumuz kadın belediye başkanlarımız. 38 tane birbirinden mert, birbirinden cesur belediye başkanım var. Kadın belediye başkanım. Ama bunlardan birine kocasının babasının, erkeklerin baskısıyla firmaları zordaymış, AK Parti'ye geçersek orayı kurtarırız diyerek Aydın'ın iradesine ve bir firmaya, düşünün ki memleketi düşünün. Parti değiştiriyor, firmanın hisseleri borsada yükseliyor. Memlekete bak. AK Parti'ye teslim olursa firmaya destek geleceğini bilenler firmanın kağıtlarını alıyorlar. Firma tarihi bir çıkış yaşıyor. Şunu söyleyeyim. O çıkışı da, o firmaya yapılacak bundan sonraki destekleri de bu Türkiye siyaset tarihinin topuğu bırak en büyük tabansızlığını da bunların yanına bırakırsak namerdiz. Hepsini geri alacağız. Hepsinden hesap soracağız. Şunu söyleyeyim, sonra çok güzel bir kısımla hep birlikte bitiririz. Şunu söyleyeyim, birkaç husus var. Dün ortaya çıkan konu şudur. Bir başkası, bu sefer adı Murat Kapki. Tayyip Erdoğan'ın elinden ödüller alan, AK Parti döneminde bolca çalışan, daha önce de 2-3 kere iftiraya yeltenmiş ama at dedikleri kadar iftira atmadığı için dışarı bırakılmamış birisini bu sefer AK Partili biri ziyaret ediyor. Mücahit Birinci'yi biliyor musunuz, Mücahit Birinci? Onun Tayyip Bey'in sarayında fink atan, AK Parti'de fink atan, akşam televizyonlarda ona buna iftira atan, altında pahalı Mercedeslerle, pahalı arabalarla dolaşan ve Dört bir tarafa dağıtılmışları savcılar adına. Bakın, şikayetçisin, avukat tutarsın. Bir suça muhatapsın, avukat tutarsın. Dünyada bir tek Türkiye'de bu aktorosçu savcılar kendine avukat tutmuş. Yolluyor, gizli belgeleri gösteriyorlar. Savcı bey yakınım. Yolluyor, benim dediğim gibi iftira çıkartayım. Bu Mücahit Birinci denen adam gidiyor ve diyor ki şunu söyleyeceksin. CHP kurultayına para verdim. Adam diyor vermedim, yalan. Şunu diyeceksin. Ekrem İmamoğlu'na para verdim. Diyor ki nasıl ya vereceğim? Nasıl ispatlayacağım? Yalan. Diyor ki bunlar gazetecileri satın aldı diyeceksin. Diyor ki yapamam, yalan. Bunun üstüne bir de 2 milyon dolar.